GTA 6 ne videosu yapmış?
GTA 6 trailerı Twitter'daki sızıntılardan dolayı erken yayınlandı. Bu da demek oluyor ki artık sahte <laughs> GTA 6 videoları görmeyeceğiz. Trailer çıktıktan 7 saat sonra 43 milyon izlenmeye geldi bile. Rockstar'ın en çok izlenen ikinci trailerı oldu. 10 yıllık, 5 yıllık Red Dead Redemption,
Şunun finalinde ne ağladık ama ya.
GTA 5 gameplay trailerları bile hiçbir şekilde bu hıza yetişemedi. Şu an birinci 96 milyonla GTA 5 trailerı ama bu gidişle o
Oynamadın mı? <laughs> Ay canım benim ya. Yeni mi geldin Johnny? Ha? Yeni mi geldin sen?
da geçecek gibi duruyor. Oyun 2025 yılında çıkacak fakat net bir tarihimiz elimizde yok. Peki asıl
2025'te çıkmayacak, yazın buraya. Anında iddia ediyorum bu oyun 2026'ya kadar ertelenecek. 2026 Ocak Şubat. Yaz.
soru. Oyun çıktığı ilk anda bilgisayara da çıkacak mı? Maalesef sorunun cevabı hayır. PlayStation 5'e ve Xbox'a gelecekmiş. Umarım Red Dead Redemption 2 gibi bir yılın
PlayStation'a geliyormuş. 2026 Haziran yaz. Utku 2026 Haziran dedi. Ben de diyorum ki 2026 Şubat. Enis abiden de izle. İzleyeceğim oğlum, bir durun lan.
ardından da bilgisayara gelir. Çünkü fazla beklemek pek hoş olmaz. Trailer 90 saniye. Yine de trailer'da konuşulacak çok fazla detay var. Sonuçta Rockstar detayları seven bir firma. Red Dead Redemption'da atın billurlarının küçülüp büyümesine kadar yapmış bir firma. O yüzden
Lan orada atların taşakları büyük küçülüyor mu? Bir şey oluyor mu? Soğuk sıcak falan. Detaya bak lan.
detaylara da bayılıyor. Mesela bundan aylar önce GTA Online'a eklenen bir tişört var ve bu tişört GTA 6'nın trailerının ne zaman çıkacağını aylar önceden bize zaten söylüyordu. Arkadaşlarım,
Son 50 sendromu.
ben bu konuyu daha fazla araştırıp daha fazla detayını buldum. Ama öncelikle yüzeysel detayları konuşalım. Öbür detaylara sonra geleceğiz. Rockstar şu ana kadar her zaman oyunun asıl grafiklerini gösterdi. Gördüğümüz her görüntü oyunun gerçekten içerisinde oyun motorunun çalıştığı stabil sürümleri gösteriyor. Oyunun grafikleri gerçekten iyi. NPC'lerin animasyonları akıcı ve gerçekçi.
Animasyonlar çok iyi.
Şehirdeki NPC yoğunluğu da gayet fazla.
Çok iyi.
Farklı aksiyon çeşitlilikleri var. Farklı insan türlerine göre farklı animasyonlar yapılmış adeta. Herkes aynı monoton animasyon yürümektense karakterine göre yürüyor. Trailer'da aynı motor modellerinden de gördüm fakat bu motor modelleri o kadar farklı modifikasyonlardan geçirilmiş ki bambaşka duruyor. Her haliyle yaşayan bir şehir imajını o kadar fazla görüyoruz ki, o
Baksana arkada güreşiyorlar falan.
kadar fazla rastgele olayla karşılaşacağız ki bazı kesimde grafiklerin kötü olduğunu bile söylemiş. GTA 5 trailer çıktığında grafikler bir tık daha kötüydü. Hatta GTA 5'in ilk duyurulma fragmanında Michael'ın hayatı konu alınıyor ama arkada Franklin'i de görebiliyoruz. Modellemesi biraz garip, normal gördüğümüz Franklin'den çok değişik. Tüm Olaylara bakarak söyleyebileceğim bir olay var ki Rockstar duyurduktan 2 sene sonra oyunu çıkardığında oyun çok daha iyiydi.
<laughs> Var Anlam Franklin değişikmiş.
Yani diğer oyun firmaları gibi 2 sene içerisinde oyunu 5 kat daha kötü yapmaktansa bir tık daha iyi yapıyor. O her zaman öyle oldu. Oyun Vice City'de geçiyor. Daha önceki metro istasyonu sızıntılarından görmüştük. Alfa sürümünün sızıntılarında metro istasyonunda
Yani şu an trailer'daki görüntünün üstüne de koyarlarsa çok başka bir şeye dönüşür tabii. Ki yaparlar da eminim. Ya GTA 5'te bile iki tane mod yüklüyorsunuz. Harika grafiklere erişiyorsunuz yani.
Vice City yazıyordu. Şimdi trailer'da koca koca Vice City yazıyor. Vice City'de olduğumuzu biliyoruz. Ortada büyük bir gölün olacağı ve etrafın genellikle sularla çevrili olacağı detayları da bildiğimiz detaylardı. GTA 6 haritası olduğu söylenen aylar önceki sızıntılardan birinde sızan harita trailer'da gördüğümüz haritaya çok da benziyordu. GTA 5 haritası da daha GTA 5 çıkmadan aylar öncesinde sızmıştı ve GTA 5'in sızan haritası oyundaki bildiğimiz haritaydı. Yani şu an sızan haritada aylar öncesinden, yıllar öncesinden doğru olma ihtimali var. Ufak değişiklikler illa olur tabi.
Aa, fragmanda gösteriyor GTA 6 film çıkacak fragman uç. Tamam yazıyor da baba kaç tane oyun kaç tane tarih verdi amına koyayım. Ertelenebilir. Grafik dediğim budur.
Hatta detaylardan bir tanesi de GTA
Ben iddiamı söyledim oğlum, olmayabilir.
Vice City'nin en hızlı arabası Cheetah oyunda fragmanda bir kısımda gözüküyor. Hatta plakası da Cheetah. Vice City'nin gece hayatını da es geçmemek lazım. 21 yıl önce bu grafiklerle gece kulübüne gitmek bizim için fazlasıyla heyecanlıydı. Bir de GTA 6'da aynı mekana bakın. Çok değişik. Evet, gece kulübünü silahlarla basma fikri yine geldi. Vice City'de hepimizin yaptığı şey buydu. Gece kulübüne gideyim, insanları tarayıp, korkunç bir düşünce baktığında ama o grafiklere bakınca o kadar gerçekçi hissetmiyor. Burada asıl ne olacak? Özellikle doğadaki yaşam beni heyecanlandıran olaylardan biri.
Evet çok güzel.
Doğal yaşam GTA 5'te bile kötü denmeyecek seviyede de ben normal yolda yürürken çitanın teki bana saldırıp beni parçalayabiliyordu.
Timsah falan yürüyor orada.
Vahşi hayvanlar çok sık değildi ama vardı. Zaten Red Dead Redemption'a baktığınız zaman ayılar saldırıyordu, ayıyla boğuşuyorsunuz vesaire. Yani sadece doğada dolaşıp fotoğraflar çektiğim için gigabaytlar dolusu RDR2 fotoğrafım var. Değer, hak ediyor. GTA 6'da da doğa fotoğraflarından gigabaytlar dolusu fotoğraf klasörüm olacağına eminim. Ama bu oyunun en iyi yapacağı şeylerden bir tanesi, hikayeyi bir kenara alıyorum, rastgele olaylar olacak. Karşılaştığınız o kadar fazla rastgele olay olacak ki. Mesela sahilde arka planda bu adam kızın bir videosunu çekiyor.
Şerefsiz.
Yanınızdan partileyen botlar geçiyor, arabanızı geceleyin sürerken yolu
Oho bir sürü gold digger vardı lanet olsun.
kapatmış insanlar ortada drift atıyor ve herkes onları izliyor. Timsah markete gidip saldırıyor. Orası büyük bir şehir ve yaşanacak binbir farklı olayı var. Rockstar bu tarz detayları sever. Zaten GTA oyunlarında da bu tarz olayla karşılaşıyorduk. Fakat yıllar önceydi. Teknoloji çok gelişti. Çok büyük olmayan çok fazla oyun bu şekilde rastgele karşılaşmaları oyunlara fazlasıyla koymaya başladı. GTA 5'ten daha fazlasını yaptılar bu seneler içerisinde.
Ki GTA 5 çıktığı zamanlarda bu kadar fazla veya öbür GTA oyunları çıktığında bu kadar fazla şehir içerisinde detay koyan oyunlar yoktu. Şimdi GTA 6 ile beraber bu detaylar o kadar fazla artacak ki biz timsah saldırılarını, şehire inen timsahları zaten
Ya sen ne tatlısın ya. Abi influencer'dır belki. Kadın adam da kameramandır Emir. <laughs>
normalde de işte
Dur.
kurban bayramlarında kaçan hayvanları gördüğümüz için şehre inen hayvanlardır veya daha farklı aklımızda almayacağı farklı çete olaylarıdır görebileceğiz. Hani bu trailer bana direkt bunu söylemiyor ama diyor ki bakın bu kadar çeşitli şeyler daha trailer'dan gösteriyoruz. Bir de polis olup
Doğru bu arada, Twitch yayınında olabilir orada.
RP sunucularında çok fazla vakit geçiren insanlardan sonra hadi lan insanlar birazcık da polis olabilsin dedilerse çok güzel olur. Belki hikaye amaçlı bunu yapamazlar ama polis gibi giyindiğimiz, araya sızdığımız bir sekans olursa tadından da yenmez.
Niger hoş geldin.
Peki oyun 2025'te çıkacak, tam olarak ne zaman çıkacak? GTA Online'a eklenen tişörtte bir sekansla 5 Aralık 2023'ü görebiliyorduk. Bir kısımda da 04.01.25 yazılarını görüyoruz. Bu da 1 Nisan 2025'e geliyor. Amerikanlar ilk önce ayı
Lan random atmışlar oraya ya.
kullanıyorlar. O yüzden Ocak 4 değil de Nisan'ın 1'i.
GTA fiyat hakkında ne düşünüyorsun? Kaç paraya çıkacakmış? Öyle bir veri yoktur ya. Gerçi geçen spor salonunda konuşuyorlardı öyle bir şey. 100 dolar mı? 150 dolar mı? 70 dolar 100 dolar arasında mı dönüyor mevzular? E normal baba. Ya 100 doları geçmez bence de, 80 dolara falan çıkar oyun ya.
Bu da şaka gününe denk geliyor ve böyle bir tarihte neden oyunu yayınlasınlar? Onların stratejik planlamalarına, reklamlarına çok ters düşer. Şu ana kadar bütün GTA oyunları yılların sonlarına doğru son 4 ayda çıkış yaptı. Sadece tek bir istisnamız var. GTA 4 29 Nisan 2008'de çıktı. O yüzden bu tarihin çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Fakat trailer'da bazı canlı yayınlarda isimlerin hepsini teker teker sosyal medyada arattım.
Plebler reklam spamlamayın ne olur ya. Sonra abone chat alınca kızıyorsunuz amına koyayım. Durun bir muhabbet ediyoruz.
Twitter, Instagram, Reddit her yere baktım. Bu isimlerden bir tanesinde bir tarih yazıyordu. Bu tarih yine 1 Nisan 2025 yazan GTA profil fotoğraflı bir kişiydi. Hesabın ne zaman açıldığını araştırdım.
<laughs> Sesini duymuyorlar abi.
Kasım'da açılmış. Tamam, net duruyor. Trailer'da gizlenmiş bir nickname var, bir kullanıcı adı var. Ben bunu
Lik lik. Bal gibi olmuş.
The best song right now.
Araştırdığımda Kasım'da açılan bir hesap ve Aralık'ta da trailer yayınlanıyor. Nasıl oluyor derseniz şöyle bir olay var. Sonra araştırmalarıma göre 3 kere kullanıcı adı değiştirmiş bu kişi. Büyük ihtimal bütün bu tişört olaylarını, GTA Online'daki gizli olayları bilen, GTA ile kafayı bozmuş biri trailer çıktı ilk saniyede izleyen kişilerden ve direkt olarak ismini değiştirmiş.
Olabilir.
Ama bu isimlerin daha önceden ne olduğunu ve ne zaman bu isimleri değiştirdiğine dair bilgiyi Instagram bana vermiyor. Gelelim hikaye hakkında bildiğimiz detaylara.
Bu arada karakterleri çok sevdim ben ya.
İki ana karakterimiz var. Lucia ve Jason. Jason enişteme benziyor ama bir yandan da baktığınızda Vice'de Tommy Vercetti abimize de bayağı bir benziyor. Andırıyor yani. Trailer'da içimi parçalayan bir nokta oldu. O da Lucia'nın Jason'a dediği bir şey. Tek bir kelime. Birbirimize güveniyor muyuz? Jason, güveniyoruz diyor.
Jason bir yalan söylüyor gibi ya.
Bu noktada sonu birazcık anlıyor gibi olabilirsiniz. Çünkü GTA 5'in 3 tane sonu var. Bir tanesinde Trevor, bir tanesinde Michael ölüyor ve üçüncüsünde de hepsi yaşıyor. Kaç yıllık oyun? Oynamadıysanız bana kızmayın. 3 sonun 2 tanesi kısaca ihanet içeriyor. GTA 6'da da güven problemleri çıkacaktır. Fazlasıyla film izlediyseniz veya kitap okuduysanız bu tarz hikayelerde fazlasıyla klişedir aslında.
Run.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bence hikayede şöyle bir şey olacak. Bunlar birbirine aşık haliyle. Adam polis. Kız suçlu. Ondan sonracığıma... Yok ya. <laughs> Dur oğlum, ben bilmiyorum, sizin kadar maruz kalmadım GTA 6 ile ilgili bir şeye. <laughs> Allah Allah dur. Ondan sonracığıma bu kız kader olaraktan hapse giriyor. Belki de vesile bu adam oluyor farkında olmadan. Sonra bu adam kafayı kırıyor. Hapishaneden bir şekilde bu kızı kaçırıyor. Sonra bunlar çok böyle ateşli bir sevişme yaşıyorlar o gece. Sonra adam diyor ki sikerler, ben bundan sonra kanun namına savaşmayacağım. Ben diyor seninle birlikte soygun, moygun, intikam, işte aşk, para, kumar, bütün pisliklere dalıyorlar. Bam güm. Diğer karakterlerin rolleri de var tabii burada. Böyle bir senaryo. Sonunda da kız ölecek. Demedi demeyin. Ya da adam ölecek.
Bir aşk hikayesi, bir soygun hikayesi ama sonunda her zaman ayrılıklar olur. Paranın büyüklüğü daha ağır gelir ve günün sonunda çiftler
Büyük ihanet var bu senaryoda.
yapmaması gereken şeyleri yaparlar.
Erkekler değişir, daha fazla araba, kadın tutkununa geçer, kadınların farklı bir şekilde ihanet etme durumu vardır gibi böyle hep entrikalar. Kadınlar hep farklı bir ihanet eder, daha yüksek mertebedeki bir adama gider.
Oynamış.
Erkeklerse daha çok kadınlara para yedirir. Bu tarz şeyler olur. Bu güven problemlerinden çıkacak sıkıntılar bizi hikayede nasıl bir yere götürecek bilmiyorum ama daha şimdiden bir güven probleminin olduğu o vurgu yapıştırılmış durumda.
Adam götten soluyordu zaten az önce yani. Güveniyor muyuz? <laughs> Evet. Ama seni ihbar ettim ben, 5 dakika sonra geliyorlar falan modunda bakıyordu orada kıza. Söylemedi demek.
Kaç farklı sonumuz olur? Ne kadar farklı etkiler bizi bilmiyorum. Etkileyeceğine eminim ama sonları merak ediyorum. GTA 5'ten GTA 6'ya geçiş göz
Kız azılı, kız suçlu, çocuk onun peşinde koşturan ve onu yakalamaya çalışan bir polis memuru. Sonra sevişiyorlar, aşık oluyorlar. Aşık olduktan sonra da olaylar değişiyor yani. Hem tabii adamın mesleğine saygısı hem de aşkı. Gitgide Türk dizisine doğru dönüyorum.
görülür büyük bir fark içeriyor. GTA 4'ten 5'e geçişse çok <laughs> rezaletti aslında.
Maraz Ali.
4'ün fizikleri çok daha iyiydi.
<laughs>
Arabadan fırlıyordunuz, emniyet kemeri takmadığınızda taklalar atıyordunuz. GTA 5'te sadece yerde sürünüyordunuz. Arabayı vurduğunuzda GTA 5'te neredeyse ezilmiyordu. GTA 4'te daha çok eziliyordu. GTA 4'te parkur mekanikleri vardı. Kenarları tutunup kendinizi çekip soldan sağdan Assassin's Creed'teki gibi tırmanabiliyordunuz. Çok fazla iç mekan vardı. Binaların içerisine girebiliyordunuz.
Niye sevişiyorlar sürekli? Kanka yani sevişmek zorundalar bir noktada. Trailer'ın onda 4'ü kıç çeken twerkler, araba üstünde twerk, kumda twerk, yere sıfır asfaltta twerk. Böyle gidiyor yani. Hani demek ki bol bol sevişme var. Nasıl Türk dizilerinde sürekli birileri birileriyle sevişiyor? Hikaye aynı işte.
GTA 5'te neredeyse yoktu.
Bana güveniyor musun derken de sevişme öncesi 5 dakikaydı o.
GTA 4'te arabasını çaldığınız NPC'ler kapı kulbunu tutup siz arabayı sürdüğünüz halde bırakmıyordu, yerde sürünüyordu. GTA 5'te sabit durduğunuzda NPC'ler size durduk yere sinirlenirken GTA 4'te sinirlenmiyordu gibi zibilyon tane detay var. GTA 4'ün daha iyi bir oyun olduğunu söyleyen o kadar fazla insan var ki GTA sonucundan bir şikayet olabileceğinden ve
Adal dur, biz sevişmeyle ilgileniyoruz şu an. Boş ver araba mekaniğini şimdi. Chat'in en büyük derdi kim kimle sevişiyor.